Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir video ile karşınızdayım. Evet, biliyorum, farkındasınız. Birazcık yüzümde değişiklik var. Saçlarımı kestim çünkü hani bunu da size söyleyeyim. Bugün sizlerle bedavaya nasıl frost alınır? Yani bugün 3 soruyu cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle nasıl güzel petlerimin olduğu, ikinci olarak nasıl bedavaya frost alındığını ve üçüncü olarak o soru değil aslında, hani Frost'un değeri nedir? Onu da cevaplayacağım bugün. Şimdi arkadaşlar önce bir Frost Dragon'u incelemek istiyorum. Şimdi öncelikle bir yatak alalım. Bir de hani pet yemeği falan alalım ki değerlendirelim. Nasıl yemek yiyor, nasıl işte banyo yapıyor, nasıl vesaire yatak falan gibi. Şimdi öncelikle bir şeylerimi alıyorum. Hepsini mavi yapacağım. Çünkü Frost'umuz maviş. Normalde eğer istiyorsanız sizde de Frost varsa ve adını ne koymayı bilmiyorsanız da bana yorumlara yazın. Öyle bir videoda sizin için çekebilirim. Şimdi oturuşunu da değerlendirmek istiyorum da neden bu kadar yavaş? Bu arada Adopt Me bugünler bayağı bir kasıyor. Bilmiyorum, bende mi oluyor? Siz de farkında mısınız? Bunu da yorumlara da yazın. Şimdi ben bunu bir mavi yapamadım bir saat. Heh. Aynen, şimdi oldu. Sonra bilmiyorum, bugün de şey yapmayı düşünüyorum. Hani nasıl Frost odası falan yapılır. Tatlı bir oda falan. Şimdi hem oturma aldım, koltuk aldım. Yatak aldım. Banyo aldım ve son olarak da şimdi yemek alacağım ve öyle de değerlendirmeye başlayacağız. Bu arada onların da Frost'ların böyle bir hareketleri var. Bir de hani benim Frost'la alakalı büyük yanlış yaptığım bir şey de size anlatacağım şimdi. Şimdi öncelikle Frost Dragon'umuzu bir alalım. Bu bizim Frost Dragon'umuz. Oyuna yeni gelen arkadaşlarımız, bunun adı Frost Dragon. Hani bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Böyle bir ejderha, çok tatlı. Şimdi öncelikle Fly'ını göstermek istiyorum. Fly'ı böyle işte. Normal bir fly. Ride'ın çok hoşuma gidiyor bence. Hani çok tatlı bunun ride'ı, böyle bakayım. Evet, çok tatlı. Zaten hani konuyu anlatırken dışarıda Frost'la bayağı bir gezeceğiz. Şimdi Frost'un hareketlerini izleyelim hep beraber. Şimdi sit dedim, yani otur. Bence çok güzel oturuyor. Ben bundan ondan 7 falan veririm. Bilmiyorum neden kırdım puanı. Şimdi joy kelimesini söylüyorum. Böyle bilmiyorum, bir garip hareket. Ben hiç beğenmedim. Ben buna 5 verebilirim ancak. Lay down, yani aşağıya eğil. Burada o kadar tatlı oluyor ki çok şeker oluyor. Ben buna ondan 10 veriyorum. Şimdi jump, atla demek. Atlıyor. Atlarken de bence bayağı güzel ama daha yüksekte atlayabilirdi. Yani ben buna ondan 8 falan veririm.
Şimdi Frost Breath, yani böyle ejderha hareketi gibi bir şey. Aa, cidden şey püskürüyor ağzından, bakar mısınız? Böyle bir şey beyaz, hani buz olduğu için bu. Çok güzel. Şimdi dive. Arkadaşlar, bu atlıyor yalnız ha. Ay, çok güzel bir pet. Bence şimdi Frost Dragon'ımızın hareketlerini hep beraber izlemiş olduk. Şimdi Frost Dragon'un uyuma şeklini bir hep beraber izleyelim. Şimdi şöyle yatağına yatıralım. Evet. Lütfen uyur musun? Evet, şimdi. Lay down gibi uyuyor aslında. Hani yalan söylememek gerekirse ama hani tatlı bence. Yani ondan 7 falan veririm ben. Neden kırıyorum puanları bilmiyorum. Şimdi onu bir banyoya da koymak istiyorum. Banyoda normal duruyor öyle. Hani kanatlarını açmış gibi oluyor. Bu da güzel yani. 7 falan veririm. Bakalım nasıl yemek yiyor. Normal petler gibi yiyor. Hani ondan 10 veririm. Buradan kırılacak bir puan yok veya değişik wow denecek bir şey yok. Burada da normal yataktaki gibi uyuyor. Buna 8 veririm ama bu ne ya? Beyaz bir şey sandım. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Frost'un özelliklerini hep beraber izledik. Şimdi ikinci aşamamız olarak Frost'la ilgili yaptığım yanlışı ve sizin yapmamanızı tercih ettiğim bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, dışarıya çıkayım, öyle daha rahat konuşalım. Şöyle bayağı bir şey harcadım ha, hala 300 param var. Evet. Şimdi Ride'a basıp geziyorum. Bu arada özel serverdayım. Tek başımayım. Bilmiyorum neden. Canım öyle istiyor çünkü. Neyse. Şimdi öncelikle yanlış yaptım hatayı. Özür diliyorum, konuşamıyorum bir de. Yanlış yaptığım hatayı söyleyeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar, ben önceden benim Frost'um vardı. Zaten onun hakkında bir video çekmiştim. Bu Frost öbür videodakiyle aynı değil. Şimdi bunu yaptıktan sonra da bana bir teklif geldi. Hani trade yapıyordum. Rich server'a falan girmiştim. Bana bir teklif gelmişti öyle. Hani ben de bakayım dedim bu teklife. Frost'umu koydum. O da bana bir tane araba koydu. Normal araba değil. Hani SUV'lardan koydu. Ride Potion koydu ve FR Owl koydu. Hani ben de heyecanlandım. Oh my god, işte FR Owl falan dedim. Heyecanlandım. Bayağı bir heyecanlandım hatta. Ve accept'e bastım. Sonra pişman olmadığımı veya olduğumu düşündüm ama öncelikle hani pişman olmadığımı düşündüm. Sonra yavaş yavaş pişman olmaya başladım. Nedenini şöyle söylemek istiyorum. Bunun nedenini bugün öğrendim ve bazı Roblox'taki takipçilerim ve arkadaşlarım bana da çok yardım ettiler bu konu hakkında. Bana Aslı, Pelin yardım etti ve Zeynep de yardım etti ve Bedirhan diye bir takipçilerim ve arkadaşlarım bana yardım ettiler bu konu hakkında.
Bakın şöyle bir şey yaptım. Çok yanlış yaptım ve bana şey söylediler, hani değmez falan dedi ama Zeynep mesela değer demişti. Bilmiyorum. Hani ben de emin değilim. İnternetten araştırdım bayağı. Tabii onların da sözlerini dinledim yani. Onları da böyle takmamazlıktan falan gelmedim. Sonra internetten bayağı bir araştırdım. Bayağı bir kaç gündür araştırıyorum. Ve sonra bugün yeni bir şey öğrendim. Şimdi ben Rich Server'a girdim. Rich Server'da böyle işte Frost Dragon'lar, Neon, işte Mega falan parotlar vardı. Girdikten sonra da herkes kendi petinin üstünde trade yapıyordu. Ben de Owl'u değerli olarak sanarak ben de üstüne çıktım. Bunu da söylemek istiyorum. Owl değersiz bir pet değil asla. O da çok değerli bir petlerden. Bunu da aklınıza tutun. Yani şey demiyorum. Gidip mesela şey vermeyin. Normal Dragon'u falan o kadar değerli değil. Yani Frost'un değerinde ama Frost'un değeri gittikçe artıyor. Neden? Çünkü yakında Christmas güncellemesi gelecek. Yılbaşı güncellemesi. Ve bu pet sanırım yılbaşı güncellemesinden yakın bir yerde geldi. O yüzden de bunun değeri gitgide artıyor. Ama hani Owl'u çok bilmem. Neyse şimdi araştırdıktan sonra Rich Server'a gittim dedim. Petimin üstüne çıktım. Kimse bana teklif etmiyor veya hatta şey bile vermiyorlar arkadaşlar. Hani FR Frost'a değer aslında FR Owl. Hani verdim. Kimse kabul etmiyor. Her serverda kaç gündür böyle yapıyorum. Sonra birine sordum hani böyle güzel bir rich biriydi. Ona sordum, bana şey dedi. Sen büyük hata yapmışsın. Owl FR Frost'a değmez. Benim de orada kalbim durdu yani resmen. Sonra ne yaptım? Gittim trade yapmaya çalıştım. Owl'u vererek ve Right Potion'u vererek sonunda bu FR Frost'u alabildim. Tabii onun kızı da ikna ederek zar zor aldım elinden. Neyse arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Bu hatam benim. Hiçbir şey araştırmadan hiçbir şey kabul etmeyin. Yani arkadaşınıza sormaktan çekinmeyin. Bu benim yaptığım hata, sizin de yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü hani büyük belaya da girebilirsiniz. Sadece konu Frost değil, başka petler için de dahil. Şimdi arkadaşlar FR Frost'un değerini söylüyorum. FR Frost cidden nadir ve güzel bir petlerden. Hatta Adopt Me'nin en havalı petinden sayılıyor. FR Frost'un değeri bayağı bir yüksek ama Shadow'yu asla geçemez. Bunu böyle bir şey düşünmeyin. Çünkü Shadow onlardan daha değerli bir pet. Ama bilmiyorum, belki değeri de gelir, bilmiyorum. Onu da artık bilmiyorum. Ama Frost değerli petlerden. Zaten biliyorsunuz Adopt Me akla gelince ilk pet ne koyuyorlar? Ya Frost ya Shadow Dragon koyuyorlar. Yani Frost'un değeri bayağı arkadaşlar. Asla ne FR Dragon, normal Dragon, ne NFR Dragon veya FR Parrot da değmez. FR Parrot'a değer dersiniz ama değmiyor arkadaşlar. FR Parrot'un birazcık değeri düşmüş.
Bunu da araştırdım. Bilmiyorum, yanlış bilgi de olabilir ama siz de yeniden bir yorumlara da yazarsınız zaten. E, böylece FR Frost'un değerini söyledik. Şimdi asıl konumuza geliyoruz. FR Frost nasıl bedavaya alınır? Bunu zaten her ve nasıl güzel pet alıyorsun gibi bu sorunun cevabı olmuş olacak. Arkadaşlar, öncelikle ben nasıl güzel pet alıyorum diye sorarsanız ben şöyle başladım Adopt Me'ye. Bir yıl falan olmadı yani, öyle de söyleyeyim. 6 ay mı 7 ay mı bilmiyorum. Böyle bir şeydi. Yakın yani 2020'de öğrendim ben bu oyunu. 2019'un sonlarında öğrendim aslında. Ve şöyle bir şey oldu. Şey öncelikle hani gidip hemen hemen kötü petlere trade yapıyordum. Çünkü nereden bileyim, hani oyuna yeni başladığım için böyle şeylerden anlamıyordum. Sonra arkadaşlarıma da destek oldu. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Birinden bir pet bakıp da sizde olmasa öyle özenmeyin. Çünkü gerek yok. Cidden arkadaşlar, gerek yok. Hani herkeste aynı pet olmayabilir. Şimdi FR Frost nasıl bedava alınıyor? Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, beni iyi dinleyin lütfen. FR Frost şöyle alınıyor. Öncelikle emek vermeniz lazım. Hani öyle şey olmaz. Mesela hani bir söz vardır ya, çalışmayan bir şey kazanmaz veya çalışan emek veren. Yani bir sınavdasınız. Bir arkadaşınız çok çalışmış, biri de hiç çalışmamış. Kim yüksek not alır? Çalışan arkadaşınız alır. Böyle böyle devam etmek istiyorum. Yani arkadaşlar, emek verin lütfen. Mesela sizde 4 tane full grown neyiniz var mesela. Örnek söylüyorum. Mesela şu. Neydi bunun? Australian Kelpie. Mesela ondan 4 tane var. Onu neon yapabilirsiniz. Bir daha 4 tane. Yine neon yapabilirsiniz. Böyle devam ederek 16 pet yaparak mega pet yapabilirsiniz. Bazı kişiler, her videomda söylüyorum, neon pet yapmayı üşeniyorlar. Ama çok Robux'ları var. Yani hemen hemen gidip Ride Potion vesaire vesaire alabiliyorlar. O yüzden siz de bu mega yaptığınız peti onlara vererek ya iki tane Ride Potion ya bir Fly Potion ya bir Ride Potion alma imkanınız olur. Böylece yumurta açın. Sonra işte yumurta açtıktan sonra belki Legendary Pet çıkarabilirsiniz. Legendary Pet'inize de o Ride Potion'u, Fly Potion'u içirin. Çünkü bunların hani Legendary çıkan petlerin yumurta gittikten sonra gitgide artacak değeri. Örneğin mesela Turtle ve Kangaroo zaten Australian Egg'den çıkan o petler. Gördüğünüz gibi değerleri bayağı bir artıyor. Hatta NFR Frost değerinde. NFR Turtle şu an Frost değerinde. Bunu da söylemek istemiş oldum. Yani şunu söylemek istiyorum. Emek vermeden bir şey olmaz. Ben de öyle bir şey yaptım. Öncelikle hani pes ettim, sildim. Sonra geri döndüm. Hani böyle alışkanlık işte pet yap, yumurta aç, sonra vesaire vesaire. Sonra Legendary petler çıkarmaya başladım. 4 tane Legendary Dragon'um vardı. Onları Neon yaptım. NFR oldu. Sonra Mega da yapmıştım. Öyle de işte güzel güzel petler almaya çalıştım. Tabii scammerlar beni scamledi ve o hesabım gitti. Bu yeni hesapta da aynı şeyi uyguladım. Bir arkadaşımıza mesela ben Mega böyle bir pet yapmıştım tabii kaç günden sonra. Hatta kız bana NFR Dragon verdi o Mega Pet'e. Bilmiyorum neden. Hani cidden hiç bilmiyordum. Benimki Ride Mega'ydı sadece. Ride Mega Australian Kelpie. Onun da şeydi, NFR Dragon'du. Cidden yani şurada yemin edebilirim ki verdi bana. Yani böyle de alabilirsiniz. Emek vererek alabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir ve bilgilendirmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.